Şimdi bir alkışlayalım. Önce gelin hanım sizi tanıyalım. Adınız, soyadınız.
Gizem Demirci, Filiz, Cihangir.
Annenizin adı, baba adı. Teşekkür ediyorum gelin hanıma. Damat Bey, sizi tanıyoruz ama bir daha soracağız tabii ki. Kızımıza, gelin hanıma sorduğumuz için size de sormak zorundayız. Adınız, soyadınız.
Emre Karayel.
Annenizin adı, baba adı.
Türkan. Öcal.
Teşekkür ediyorum damat bey'e de. Şahitlerimizi ad soyad olarak tekrar kendilerinden alalım.
Duygu Demirci Dizar.
Deniz Ahmet Dizar.
Mehru Taşkın Onat.
Türen Onat.
Teşekkür ediyorum şahitlerimize de. Değerli çiftimiz, sizler evlenmek isteğiyle Ataşehir Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne yazılı beyanda bulundu.
Evet.
Beyanınıza göre yapılan
Maalesef.
yapılan incelemede evlenmenize mani bir halin olmadığı anlaşıldı.
Tabii ya.
Şimdi tabii
Olmadı mı?
Emre Bey'in yanında nikah kıymak da bir yani zor. Kelimeleri seçerek söylüyorum.
Yok, yok estağfurullah, buyurun.
Acaba ne söyleyeceğim? Onun için sürçü, sürçü lisan edersek affola.
Rahat olun. Buraya bak.